AhmetAtam güven tazeledi. KütahyaBarosu kırk altıncı Olağan Genel Kurulu'nda Ahmet Atam ile Yusuf Mersin başkanlık için yarıştı. Oyların çoğunluğunu alan Ahmet Atam güven tazelemiş oldu. Kütahya Baro Başkanı Ahmet Atam, bizler Kütahya Barosu olarak da siyasi kimlikle değil, toplumsal olaylara gösterdiğimiz duyarlılıkla gündemde yer edinmekte ve her fırsatta hiç kimsenin, herhangi bir cemaatin veya siyasi partinin arka bahçesi olmadığımız dillendirerek tarafsızlık sergilemekte ve buna özen göstermekteyiz. Bizler adaletin tecellisi, hukukun üstünlüğü, adil yargılanma hakkı ve her tür hukuksuzluğa karşı dik bir duruş sergileyerek doğrunun ve haklının yanındayız. Bu hasletler bizim varlık sebebimiz. Mesleğimizi icra ederken hiç kimseye bağımlı değiliz. Bağımsızlığımızın tek sınırı kanunlar ve adalet duygusudur. Bu yaptığımız mesleğin, itibarın gereğidir. Hak için, adalet için, onurumuz için hukukun üstünlüğünü savunmalı, ucu bir yerden bize dokunsa dahi hukuksuzluğun karşısında olmamız gerektiğinin farkındayız dedi. KütahyaBarosu'nun kırk altıncı Olağan Genel Kurulu'nda avukatlık mesleğinde yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırkıncı yılını doldurmuş olan avukatlara plaket verildi.